Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'a çekmişiz arkadaşlar. Arkadaşlar kaç aydır, yani kaç gündür oyun videosu attığından beri de bir sürü Super Bear Adventure etmişim. Güzel güzel yerler açmışım, atmışım ve güzel oyunlar atmışım arkadaşlar. Umarım izlersiniz. Şu anda izleme artmıyor arkadaşlar. Lütfen izleyin videolarımı arkadaşlar. Arkadaşlar izlerseniz çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinizi de çok severim. Ve arkadaşlar bu oyunda da like atın arkadaşlar. Bir like'ımız çok az arkadaşlar. Like'ımızı arttıralım biraz. O yüzden arkadaşlar like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve onda da abone olup yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi fazla uzatmadan bir tane yani gizli yeri göstereceğim yani arkadaşlar. Hani bilirsiniz ki arkadaşlar hani böyle oyunlarda olan bir şey var ya işte hani böyle parkur, oyunun parkurları olur ya işte. İşte o parkurları deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar buradan geçiyoruz. Burada kovanın olduğu taraf var işte arkadaşlar. Kovana gitmeyeceğim. Zaten bilirsiniz. Bunu oyununu çekmiştim, bitirmiştim arkadaşlar. Eğer izlemek isterseniz arkadaşlar hız birincisi yazarak yani izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın yeni parkur bu. Arkadaşlar bakalım geçebilecek miyiz yani arkadaşlar. Geçebilirse altın ayı kupasını belki alabiliriz. Arkadaşlar geldik, buradan geliyoruz. Evet, burada şimdi geldik arkadaşlar, bakın. Evet, şimdi geldik buraya, bakın burada şeyimiz var. Yani parkuru çıkmamız gereken yer. Burada arkadaşlar bilirsiniz tabela, bilirsiniz büyük tabela var. Şimdi eve atlamam gerekiyor. Arkadaşlar yine oyun kasıyor. Yine oyun kastıkça böyle çok şey oluyor ya. Oyun çok fazla donuyor. O yüzden arkadaşlar umarım belki silebilirim bazı oyunları. Ve arkadaşlar bu oyunun videosunu çektiğimde çok oyun kasıyor. Arkadaşlar çıktım. Evet, hadi çık. Arkadaşlar çıkabildim en azından. Evet. Evet. Hadi. Hop. Abi bu tamamlamak çok zor ya arkadaşlar. Oyun çok donduğu için bu yüzden çok donuyor ya. O yüzden arkadaşlar bir plan yaparız yani arkadaşlar. Yani yola çıkmamız gerekiyor. Ama arkadaşlar oyun çok mesela kastığında böyle çok şey oluyor yani oyun hani yavaşlıyor. Arkadaşlar bakalım bir hele seçenekleri giyeyim. Ne diyordu araç arayüz. Acaba arayüz nedir ya? Bilmiyorum arkadaşlar. Çevre. Çevre azalttığımızda ne oluyor ya? Ha şey ay şeyi fazla oluyor. Burada da ifadeler az. Oyuncu sesi az. Ses efektleri az. Diyalog da az. Çevre de az. Araçlar da az arkadaşlar. Şeyi de kıstım.
Arkadaşlar yine şey olmadı ya. Yine aynısı oldu. Neyse arkadaşlar. Hop. Abi bu parkurun nedir ya? Oyun çok donuyor ya. Oyun çok valla çok şey yapıyor ya. Uygulama var. Arkadaşlar ben de uygulamalar kaldırayım. Tekrar oyuna geri döneceğiz. Bak arkadaşlar gördüğünüz üzere güzel oyunlarım var. Arkadaşlar umarım ileride de belki çekebilirim arkadaşlar. Bilirsiniz ki çok Clash of Clans çekmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Bunu da sileyim. Bunu hiç oynamıyorum. Arkadaşlar şimdi sildik. Bakalım başka bir şey var mı arkadaşlar? Bir de şu Robit Chatters'ı sileceğim arkadaşlar. Onu da bitirmiştim. Arkadaşlar umarım bir şeyler olur. Bir de Scoreboard sileceğim. Bakayım. Evet. Bu sefer uygulama sildik. Bu sefer daha da ağırlaştı. Yani daha da oyun çok şey oldu ya. Oyun çok kasıyor. Arkadaşlar ya. Şimdi arkadaşlar şimdi tek zıpla hadi. Allah Allah ya bu oyun ne çok kasıyor ya. Oyun çok kastığı için oyun bozuluyor ya. Bu nedir? Ne kardeşim yani? Oyun yapacaksınız bu sefer de oyunu fazla yavaşlatmayın ya. Oyun çok kasıyor ya. Vallahi ya bu oyunun yapıcısı nasıl yapmışsa Allah bilir nasıl yapmış. Hop. İşte bu oluyor. Valla kayıt yapmayınca bu böyle oluyor. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yine de deneyebiliriz. Şimdi buradan çıktık. Evet. Umarım yapabilirim. Hadi. Tövbe estağfurullah. Ya niye olmuyor? Niye olmuyor? Kardeşim niye olmuyor? Ya niye olmuyor ya? Oyun yine çok kasıyor ya. Oyunu kasması sonucu oyun çok bozuluyor ya. Ya şimdi burada zıplayacaksın. Zıpla. Evet tamam. Ama arkadaşlar oradaki sorun işte böyle yani. Dur. Hadi zıpla. Evet. Evet tutundun. Aferin. Ama şimdi zıpla. Zıpla. Hayır. Ah, tutundu. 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 Ho. Evet. Buraya çıktık ama niye çıktık? He, bu üstteki şeyleri atlayacağız. Hayır. Hayır. Oh. Oh, tutunduk. Ay. Ya arkadaşlar ya ne güzel çıkmıştık ya. Ya arkadaşlar ya şimdi nasıl yapacağız ya? Ya arkadaşlar şimdi oyun çok fazla şey olduğu için yani oyun yani çok kasıyor. Oyun bozuluyor ya. Abi ne güzel yapıyordum ya. Valla ben çok berbat oynadım ya. Az evet.
Arkadaşlar şimdi bekliyorum. Evet. Evet. Easy. Hadi çok basit. Easy, easy. Ya hayır ya. Yine mi ya? Bıktım ben bunun oyunu kasmasın ya. Yine mi ayarları gireceğim ya? Oyunun ne şeyine ne diyeyim ya? Oyunun yapımcısına ne diyeyim? Oyun ses efektleri yapıyorum ama diyalog dedi ya. Diyalog kıstım. Evet. Oyun kasmadı ya. Birazcık. Ya arkadaşlar ya oyunun videosu çekince çok oyun kasıyor ya işte. Ben bunu NK kaydına girince arkadaşlar güncelleyeceğim. Güncellemedim şu an. Neyse arkadaşlar denediğimiz kadar yapalım yani arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde tekrar bu oyun Super Bear Adventure'deki bu parkuru yapabileceğiz arkadaşlar. Şu an arkadaşlar ben de şaşırdım yani. O kovandaki şu kovan tarafı var ya işte böyle ne diyeyim ya böyle şey parçası gibi. Her neyse. Şu anda biz gidiyoruz. İlerle ilerle tamam. Çık. Aferin evet aferin kral aferin. Oh düşme düşme düşme. Valla düşersen yemin yine başlayacağız ya. Valla arkadaşlar en azından yukarı kadar çıkalım. Burası zor yani. Hadi zıpla. Aferin aferin kral aferin kral aferin kral. Aferin benim aslanım benim. Aferin benim koçum. Arkadaşlar çok dikkatli olmalıyız. Yemin küçük bir sıyrık olursa yine en baştan ta oynayacağız. Devam edeceğiz. Dur. Ne yapacağız bu sefer? Abo, abi biz bunu nasıl yapacağız ya? Ne yapacağız? Arkadaşlar neyse bir bakalım. Ben böyle yapacağım. Allah Allah. Allah Allah. Bir arkadaşlar tekrar zıplama yapayım. Aa, bu da şeref. Hayır. En başa düştük ya arkadaşlar, nasıl oldu bu şey ya? Ya yine mi tekrar yapacağım? Neyse arkadaşlar en azından çıkabildik. Ya. Vallahi arkadaşlar bu oyunu çektiğimden beri değil, oyun yine kasıyor. Yine kastıkça oyun da yine bozuluyor. Ama arkadaşlar süper ilerliyorduk ya. Ama oradaki tabelalara nasıl çıkacağız işte. Ay. Abi yürü git ya. Hadi zıpla zıpla zıpla. Tutun. Evet. Yanına yaklaş. Düşme. Yemin düşersen yemin bile bu sefer ben seni düşüreceğim. Ne bakıyorsun ya? Bakma bana bakma. Hadi zıpla. Ya yine mi ya? Çıldıracağım ya.
Ya of. Yine olmuyor ya. Valla burası basit arkadaşlar. Tamam, anladım. Bir şey olmaz ama sonrasındaki oyun çok kastığı için oyunun da ayarlar bozuluyor. Ve bunu güncelleyeceğim ve öyle bir güzel kayıt yapacağım ki arkadaşlar artık bu da sonra oyunlarda kasma sonucu artık artmayacak. Yani oyun artık kasmayacak. Arkadaşlar şimdi birazcık daha yaklaşalım. Yaparsak yani çok daha iyi olur. Geldik. Hadi zıpla. Hop. Arkadaşlar konuşmayacağım burada. Yemin kafamı kıracağım duvarda. Ya bu ne ya? Valla çok zor bu ya arkadaşlar. Başlangıç tamam ama sonrasında o şey çıkınca çok zor oluyor ya. Ya valla ya. Ben nasıl diyeyim bu oyuna ya? Oyun yine kasıyor ve kastı. Heh. Bu sefer olan. Ha. Evet. Ha. Arkadaşlar ben bu gelişte bitiremeyeceğim ya. Arkadaşlar bir daha deneyeceğim. Yemin bu sefer düşersem de kafamı kıracağım duvarda. Bu kadar mı zor ya? Valla kaç gündür oyun videosu atıyorum. Böyle bir oyun kasma sonucu görmemiştim ya. Valla diğer oyunlarda görürsek arkadaşlar kasmıyor. Normal oyun yani. Ama bu oyunda böyle nasıl diyeyim yani. Oyun fazla öyle çok kasmıyordu ama bu sefer oyun çok kasıyor. Bu arada arkadaşlar kostümümü değiştirmişim bu arada. Yani değiştirdi de çok güzel bence arkadaşlar. Hadi. Çıldıracağım. Vallahi ya bu ne? Arkadaşlar son bir kez daha deneyeceğim. Artık ben ne diyeyim bu oyuna? Ben ne diyeyim bu oyun kasma sonucu? Ona bu sefer arkadaşlar artık bu nasıl oyunlardaki o cız seslerini artık kapatacağım. Artık burada bu nasıl oyun, gerçek oyun videosu çekeceğim. Ama arkadaşlar olmasa da normal çekerim yani. O cızları kapatırım. Evet yine delirten yer geldi. O. Of, of. Arkadaşlar yani normalde hata bende yani bir şey olmaz ama ikide bir niye böyle oluyor? Arkadaşlar son bir kez daha deneyeceğim. Çünkü şu sinirim gitsin artık, şuraya yere çıkayım yani artık tamam yani. Arkadaşlar çıkabilirsem orada bitireceğim oyunu. Çünkü bu gelişte böyle olmaz yani. Yani çok iyi, daha iyi bir oyunu çık. Heh. Yine oldu bu. Bu sefer ekranı çevirmek daha zor. Evet zıpla. Ha, hadi ya. Ulan uzatma da.
Bu arada arkadaşlar bu oyundaki bu parkuru bitirmeliyiz artık. O ne ya? Ne diyeyim ben şimdi yani? Oyundaki bu parkurları yapamadı diye bir yani sorun oluşuyor. Hadi. Arkadaşlar oynamayacağım ya. Vallahi oynamayacağım ya. Neyse arkadaşlar bunu lafın gelişi söyledim yani. Espri yaptım. Ve siz arkadaşlar normalde bu videolarda hiç espri yapmadım ama bu seferlik bir espri yaptım. Ama arkadaşlar normalde bilirsiniz yani gerçekten yani oyunu bitireceğim yani. Evet. Yine o boş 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 yere geliyorum. Bir bakıyorum yine düşüp geliyorum. Yine düşüp geliyorum. Hadi zıpla. Evet. Aferin. Aferin. Hadi. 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 Of! Yine mi çıldıracağım ya? Lan yeter daha. Bir kere de şu oyundaki şeyleri yapayım ya. Görevi düzgün yapayım ya. Olmuyor ki bu. Hadi. Hadi olacak. Hadi olacak. Hadi bu sefer. Hadi aslanım. Az önce çıkmıştık. Bu sefer yapabiliriz. Bu sefer yapabiliriz. Sadece sakin olmamız lazım. Hop! Az kaldı düşüyordum. Ama ev vardı. O yüzden kurtardı beni. Hadi. Hayır! Yine mi düştük ya? Arkadaşlar üstte bitirmek istiyorum oyunu ya. Valla uzun sürsün yani. Ben yine de bu oyunu bitirmek için elimden geleni yapacağım yani. Bu ne ya? <coughs> Yani. Arkadaşlar şu anda yüksüyorum bilirsiniz aslında şu anda. Yani artık havalar soğudu arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar hata bende de. AB tuşu yaptım. Yani sıçradı, kafası çarptı, başı döndüğü için böyle oldu. Arkadaşlar yapacağım. Bu sefer bir oyunu düzenleyeceğim yani oyunun sıkıntılısına bakacağım. Hop. Ya bu nasıl ya? Sabahtan beri deniyorum ama bu sefer daha da çok oyun kastı. Bu sefer oyun çok yavaşladı. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Yeter daha. Bir kere de şu oyundaki şu parkuru geçeyim ya. Çok zor parkur vermişsiniz. Sonra geçemiyoruz. Kardeşim suç sizde yani. Oyunu yapıyorsunuz ama oyunu birazcık oyunu YouTube'da çekerken birazcık kaydetme tuşu. Hop. Bak bak o da tutunmadı ki. Bizim bu malayı tutunmadı ki ya. Mal ya. Arkadaşlar tutunmuyor ki bu. Vallahi düşüyor direkt. Ay ay. Bu oyunu bitiremeyeceğiz. Bu oyunu bitiremeyeceğiz. Yani bu oyunun parkuru bitiremeyeceğiz.
Bu ne ya, bu ne ya? Yeter yani, yeter. Bir kere de bir geçelim ya. Arkadaşlar son bir kez daha deneyeceğim. Yani bu olmazsa diğer tek bir kez daha deneyeceğim. Artık bitireceğim yani. Bu oyun çok zor yani. Ve arkadaşlar yukarı çıkabilirsem bitirebilirim. Hadi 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 yapabilirim. Zıpla. Güm. Hop. Ya zıplasana. Ya zıplayamıyor musun ya? Vallahi ya oraya tutulsa ağaca tutun. Ama aha yine yapacağız. Yine bu boş boş görevleri yapınca yine başlıyoruz. Hadi. Ya tutun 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 lan. Puh. Da tutun da. Yeter da tutun. Bu kadar. Of of. Arkadaşlar bu sefer sessiz olacağım ve bitireceğim arkadaşlar. Ses çıkartmayacağım. Konuşunca yapamıyorum. Neyse arkadaşlar ben bir sessiz olup yapacağım şimdi. Sessiz oluyorum. Of yine mi ya? Arkadaşlar sessiz olunca da bu sefer yine düşüyorum. Valla ya. Yeter daha yeter ya. Bu sefer tekrar sessiz olacağım. Bu sefer görünmeye odaklanacağım. Şimdi buradan şöyle. Olmuyor bence, olmuyor. Neyse arkadaşlar burada bitiyoruz arkadaşlar. Umarım bir sonraki bölümde bu sefer yapabiliriz arkadaşlar. Yani arkadaşlar bizim bu görevi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bir sürü görev yaptık. O görevleri yapmadığımız için de böyle oluyor. Neyse arkadaşlar eğer bu videonun devamının gelmesi istiyorsanız like atıp abone olup ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve eğer bu oyunun devamı gelmesi istiyorsanız yorum devamı gelsin diye ve kanalıma hız birincisi yazıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.